Bugün ekonominin gözü İsviçre'de Davos zirvesi başladı. Biz de hemen kameralarımızı oraya çevireceğiz. Sayın seyirciler, küresel ekonomiye yön verenler İsviçre'nin Davos kentindeki Dünya Ekonomik Forumu'nda bugün buluşuyor. Biz de şimdi kameralarımızı Davos'a çevireceğiz. İntegral Menkul Değerler Danışmanı Doktor Artunç Kocabalkan bizi bekliyor. Artunç Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Bu yıl Davos'a teknoloji damga vuracak ama aynı zamanda düşen petrol fiyatları ve jeopolitik riskler de konuşulacak. Sizce küresel ekonomiye dair ne tarz mesajlar verilecek? Sizi dinliyoruz.
Evet. E, dediğiniz gibi bu sene e, teknoloji daha ön plana çıkacak gibi gözüküyor. Başlık bu. E, zaten bu başlıkları konuşabilmemiz, bir sanayi devrimini, internetin önemini konuşabilmemiz lazım ki yoksulluktan ve yolsuzluktan kurtulabilsin dünya. E, bu temel mesaj gibi gözüküyor. E, ama e, dünya ekonomisine ait de sizin de söylediğiniz gibi çok önemli bir dönemeçteyiz. E, iki bin on yılıyla başlayan esasında bir e, dönemecin yeni bir virajındayız diyebiliriz. E, Arap Baharı başladığında enerji yolları üzerinde ta Çin'e kadar uzanan bir yeniden güç bulma mücadelesinin e, başlangıcıydı Arap Baharı. Şimdi geldiği noktada Suriye'den Rusya'ya ve Çin'e kadar uzanan bir düğümü çözmeye çalışıyor dünya liderleri burada. Sanayi devriminin ya da teknolojinin konuşuluyor olabilmesi güzel ama herkesin gözü kulağı, aklı fikri acaba mülteciler sorunu ne olacak? Avrupa Birliği ile ilişkiler ne olacak? Bu sorunların enerji fiyatları ile birlikte, küresel ekonominin yavaşlaması ile birlikte çözülmesi mümkün olacak mı? Burada da bir tane kilit ülke var. O da Türkiye. Türkiye'nin hem mülteciler konusunda hem de Çin ve Çin ve Rusya'ya giden enerji koridoru konusundaki önemi Türkiye'nin burada hem görünür verdiği mesajları hem de yapılan toplantılar neticesinde verilen mesajları bir kez daha çok önemli hale getiriyor. Ee, Sayın Başbakan'ın katılacağı oturum ve onun söyleyecekleri ve yine Sayın Mehmet Şimşek'in, ekonomiden sorumlu devlet bakanımızın e, Fatih Birol'la birlikte e, Dünya Enerji Ajansı'ndan Fatih Birol'la birlikte katılacağı oturumda söyleyecekleri çok önemli olacak. Çünkü gözüken o ki düşen enerji fiyatları bir yanda Rusya'yı diz çöktürüyor. Öte yanda ise ekonomik yavaşlama Çin'i de sallamaya başladı. Bu noktadan sonra gözüken o ki önümüzdeki günlerde ekonomik yavaşlama hızla devam edecek. Hem gelişen piyasalarda devam edecek hem de gelişmiş piyasalarda devam edecek.
Dolayısıyla teknolojinin konuşuluyor olması, e, internetin konuşuluyor olması geleceğe dair ümitler. Ama dediğim gibi esas önemli olacak nokta bir kusursuz fırtınanın, ekonomik yavaşlamanın engellenmesi açısından Türkiye gibi kilit bir ülkenin e, ne yapacağı, onunla olan ilişkilerin nasıl düzenleneceği çok önemli. Çünkü çok ciddi bir e, iş gücünde genç işsizliği var. yüzde seksen altı gibi dünyada böyle bir oran var. Artı e, üniversite mezunlarında da çok e, ciddi bir işsizlik var. Bu sadece Türkiye'nin ya da sadece gelişen piyasaların değil, tüm dünyanın problemi. O yüzden bu noktada Türkiye, Türkiye'nin vereceği mesajlar, bu konuda elde edilecekler hem global ekonomiye hem de Türk ekonomisine yön verecek gibi gözüküyor.
Evet, Artunç Kocabalkan'a teşekkür ediyoruz. Biz de şimdi ekonominin lokomotif sektörlerinden